Akarçay'ı temizlemeye başlamışlar. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Akarçay'la ilgili üst üste ondan önce de bir dile getirmiştik. Dikkate alınmamıştı. <clears throat> Ama geçtiğimiz hafta Akarçay'la ilgili e, yapmış olduğumuz eleştiriyi Sayın Belediye Başkanı ve ekibi değerlendirmiş. Kendileri oranın temizliğiyle ilgili planlamayı yapmışlar ve başlamışlar. Afyonkarahisarlar adına şükranlarımı arz ediyorum, teşekkür ediyorum yaptıkları hizmetlerden dolayı. Geçtiğimiz günlerde Veysel Bey ve <clears throat> A K P İl Yönetimi ilimizin bazı semtlerinde esnaf ziyaretleri yapmışlar. Tabi basından takip ettiğimiz kadarıyla, sosyal medyadan takip ettiğimiz kadarıyla ve bugün de ulusal basından düşen bir haber Veysel Bey'in adına Afyonkarahisar'da esnafın yüzde doksanının hayatından memnun olduğuyla ilgili bir manşet atmış ulusal gazetelerden bir tanesi. Ben bunu okuyunca e, seyahat halindeydim. Okurken kendi kendime dedim ki Allah Allah, yani biz aynı Afyon'da yaşamıyoruz herhalde. Veysel Bey, Veysel Bey farklı bir bölgede yaşıyor. Baktım haberin içeriğine. Meğersem esnaflarımızı ziyaret etmişler. Esnaflarımız memnuniyetinden ifade etmişler. Şimdi esnafı hem kör bıraktılar hem topal bıraktılar. Esnafı garip bıraktılar. Esnafı kaderiyle baş başa bıraktılar. <laughs> Yani esnafın varını yoğunu bu ekonomik krizde, bu pandemi şartlarında elinden alınan sisteme karşı memnun olduğunu ifade eden bir anlayış bence Afyon'a kör ve şaşı baktığını gösterir. Şimdi biz de aynı esnafları geziyoruz. Bu milletin elindekini, avucundakini, her şeyini sadece ayakta durabilmek için bu pandemi ortamında, bu ekonomik kriz ortamında varlığını, ailesinin karnını, geçimini doyurabilmek için elindeki ne varsa çıkaran esnafımız şu an bir o kadar da borç batağının içindedir. Kapı kapı girdiğim esnaflarda, sanayi sitelerinde esnafın yüzde doksanı Bağkur borcunu ödeyemediğini ifade ediyor. Bunlar da esnaf. İspat ederim size. Öylesine üst perdeden insanların durumunu gizlemeyin. Yukarıdaki sarayda yaşayan parti büyüklerimize, devlet büyüklerimize doğru bilgiler aktarın ki insanların haline göre çözüm önerileri üretsinler. Yoksa siz böyle her şeyi güllük gülistanlık gösterirseniz Afyonkarahisarlı esnaflara ihanet etmiş olursunuz. Gerçekleri saklamayın lütfen. Gerçekler hiçbir zaman gizlenmez. Halep oradaysa Erşin burada. Değerlendirmede bulunmuş. Kentsel dönüşümün altın tepside sunulan bir fırsat olduğunu ama bunun sabote edildiğiyle ilgili sitem yapmış. Değerli Afyonkarahisarlar, kıymetli basın mensupları, Bir kentin kentsel dönüşüm projesi belediyenin kontrolünde yapılan bir iştir. Ve bu bölgelerdeki insanlarımızın mağdur olmadan, ceplerinden para çıkmadan, mevcut evlerinin olduğu yerlerde, mevcut evlerinin metrekaresine, orantısına uygun şartlarda kentsel dönüşümü planlayan belediyemiz, insanımızın her türlü hal ve hakkını korumak mecburiyetindedir. Şimdi burada insanlara altın tepside sunulan ne? Onu anlatın. Hangi altın tepsiden bahsediyorsunuz siz? Evini elinden alacaksınız. Evini yıkıda, yıkıl, yıkılacak. Evinin yerine ev yapılacak. Oradan ev alması için vatandaş cebinden on yıllığına, yirmi yıllığına borçlanacak. Bunun adı altın tepside sunmaksa, Afyonkarahisarlar adına söylüyorum, böyle bir altın tepside sunulan bir hizmet ben görmedim. Kentsel dönüşümü gerçekleştirmek, insanımızı memnun bir şekilde, mağdur etmeden, cebinden fazla para çıkartmadan insanımızın insan gibi yaşayacağı şehri, kenti oluşturmak sizin vazifeniz. Yerel seçimlerde siz bunları vaatte bulunarak geldiniz. Daha vaatlerinizin birisi bu. Bir sürü vaatleriniz var. Biz onları size hatırlatacağız. Daha o vaatleriniz var sizin. Uzay projeleriniz falan var. Onları da size soracağız bunları. Topu taca atmayın. Altın tepside sunulan bir şey yok. Hükümet sizde, belediye sizde. Afyonkarahisarlı'yı derdiyle, kaderiyle baş başa terk edemezsiniz. Bunun adını, bunun adına topu taca atmak denir. Sorumluluk almamak denir. Sorumluluktan kaçmayın. Elinizi değil gövdenizi koyun taşın altına. Afyonkarahisarlar adına kent meydanında size teşekkür etmezsem namerdim. Ama Afyonkarahisarlı'yı mağdur etmeyeceksiniz. Afyonkarahisarlı'nın cebinden kentsel dönüşümle ilgili bir kuruş para çıkarttırmayacaksınız. O bölgelerde kentsel dönüşümden rant elde eden belediye ise belediye katlanacak, müteahhit ise müteahhit katlanacak ama orada evi damı olan mağdur vatandaşlarımızın cebinden para çıkmamasını sağlayacaksınız. Ne eleştirdik geçtiğimiz hafta? Ben anlamıyorum bu AK Partili belediye başkanlarını. Anlayan varsa beri tarafa gelsin. Ya arkadaşlara kusurunu söylüyoruz, suç. Yanlışını söylüyoruz, suç. Yani kabul etmiyorlar. Ya bu insanlara su kesintisinden dolayı bir sıkıntı yaşattınız. Bunu biz size hatırlattık. Suçlamak maksadıyla değil. Çalışan personelin ciddiyetsizliğinden bahsettik.
Afyonkarahisarlılara hizmet etme adına iki bin dokuz seçimlerinde yetki aldınız. Bu insanlar size yetki verdi. Yetki veren insanları aldığınız ehliyetiyle birlikte, vekaletiyle birlikte yönettiğiniz belediyede zulüm ediliyor. Bunu anlattık size. Bu su kesintisi hem de hafta sonu, ertesi gün çocuğu çoluğu okulda olan aileler, memur olan ailelerimiz çamaşırını yıkayacak, evinin temizliğini yapacak, hafta içinde de işine gidecek. Cuma'yı cumartesiye bağlayan geceyi siz bu millete susuz geçittirdiniz. Ne yaptınız? Ana vanadan suyu kestiniz, gittiniz personeliniz evinde yattı. Yatmayacak arkadaş. Yatmayacak, gece uyumayacak, sabaha kadar o su arızasını giderecek, çözecek. İyi bilirsen bu işi benim yapmamı isteyecekmiş. Sayın Başkan, zamanı gelince millet bizi çağırıyor. Allah'ın izniyle milletimiz çağırdığında biz geliriz, hiç de gocunmayız. Ne sıkıntısı varsa çözecek gücümüz de var, projemiz de var, o inancımız da var. Bu millete hizmetkar olmaya biz and içtik. İYİ Partiler. Bir de bunlar sokak kaldırım işte altyapı şey e, alt geçit çalışmaları yapıyorlar belediye ülkesinde. Tabii ki gerekli olan hizmetler Afyon trafiğinin rahatlatılması için. Ancak arkadaş orada alt geçit çalışmanız var. Hemen paralelindeki sokaklarda kaldırımlar, yollar, mollar her bir yerde plansız, programsız kaldırım döşeniyor, bordür döşeniyor, bilmem ne yapılıyor. Ya Sayın Başkan bu işleri planlı programlı yapın. İnsanlara zulüm etmeyin. Bu çalışmalarınızdan dolayı esnafımız mağdur. Ailelerimiz mağdur. Öğrencilerimiz mağdur. Bunları bir plan dahilinde yapın. Güzel ediyorsunuz. İyi işler yapıyorsunuz. Teşekkür ederiz. Bu kaldırımların yapılması lazım. Bu bordürlerin düzeltilmesi lazım. Çocuk mezarı yüksekliğinde bir kaldırım olmaz. Kentsel, kentten bahsediyoruz. Demek istemiyorum da Afyonkarahisarlı çocuklar adına çok üzülüyorum. Balık islifi okullarda öğrencilerimiz eğitim alıyor. Ben eğer merak ediyorlarsa bir bir okulların ismini buradan açıklarım. Eğitimde seferberlik diyorlar, bilmem ne diyorlar. Okullarda balık islifi eğitim başladı. Bunun yanında Şemsettin Karahisar Ortaokulu yıkımı yapılıyor bir taraftan da. Dibindeki binada eğitim, bitişindeki binada da kırıcılar güm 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 çocuklar eğitim alıyor. O teneffüste bahçede oynuyor. Durmadan inşaat çalışması yapılıyor. Ya on sekiz ay bu okullar kapalıyken aklınız, fikriniz neredeydi be yetkililer? Neredeydi? Bu, bu çocuklar okula bir on sekiz ay sonra okullarına kavuşunca mı aklınıza geldi okulların yıkılacağı? Niye yıktırıp temizletmediniz o günlerde?
Benim yüreğim tüpürdüyor. Oradan geçerken güm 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 o vurup kırıcının sesinden. Süleyman Demirel Fen Lisesi ile Sosyal Bilimler Lisesi'nin oradan geçeniniz varsa bir bakın Allah aşkına. Yani o sıva düşse bir çocuğu öldürür ya. Aşağıda teneffüste oynayan bir çocuğun üstüne sıva böyle açılmış. O sıva oradan düşse, dökülse çocuk ölür ya. Veya ölmezse bile kalıcı bir hasar bırakır. Bunun vebalinin altında kalırsınız ya. on sekiz ay diyorum ya okullar kapalı kaldı. Bu sıva tamirleri, bakım, onarımlar bugüne kadar niye yapılmadı arkadaş ya? Hayırdır boş okulda pandemi vardı da öğretmenler, eğitimciler, okul müdürleri evinize mi kapandınız ya? Bunların eksiklerini gidermek için niye yetkililerle plan program çerçevesinde çalışmadınız? Hangi işlerle meşguldünüz? Onun için oraların derhal ivedilikle genç çocuklarımızın bir başına iş gelmeden tamir edilip halledilmesi lazım. Gerekirse okulların belli bir süre geçici olarak orada derse ara verip o tamir bakımlarının da yapılması gerekmektedir. Tabii bunu dikkate al, alırlar almazlar bilemiyorum ama biz takipçisi olacağımızı buradan ifade etmek istiyorum.